Bir. Ay!
Ne oluyor burada?
<laughs> Hadi git. Geber. Ay. Son bir tane kaldı. Şarjör değiş. Ha! Isırma. Isırma. Ah. Ah. Ha, hu, ha. Delilere işe yarar mı? Köpkeler neredesiniz? Aman. Oğlum köpekler kayboldu. Aa, derisi oluyormuş. <laughs> Buradayım efendim. Silahımı almak istiyorum geri. Silahım neredeydi ya? İçim gitti, orada olsaydım önden atılır paralardım. Ya erkek ya. Hah şurada. Onun içinde yok. Hoş geldin Edam. A K'mi geri ver. A K'mi geri ver.
Ne zaman param verecekler?
Ne oluyor lan? Bizimkiler çatışıyor. Benim A K nerede? Ya biri çalmış ya. Ay aman dur. Ya A K'm nereye gitti? Bu maviler bizden herhalde değil mi? A K'mi çalmış namussuzlar. Ver lan A K. Pil çıktı. Ah, ah işte bu. Tamam şimdi nereye gideceğiz? Bu ünlem yazan yer herhalde yakındır ya. Oğlum her yerde çatışma var. Hoş geldin İrem. Eyvah. Ah!
Heal'ımız da yok. Bunlar bizi yiyecek, bunlar bizi. Lan. Mermi. Ya mermi bitti. Ben ben <laughs> Geçemiyorum tabancaya. Boğulacağım anasını satayım. Herhalde kaçtık. Ya reloading falan diyor. Kaç. Kaçtık gibi. Tabancayı nasıl geçeceğim? Bile
Kara düşman
Ay! Taş attım yanlışlıkla. Ay! Hiç dikkat çekmeyecek hareketler yapıyorum değil mi?
Çok rahat. Çok profesyonel.
Oğlum ölürüz lan, bu ne? Vallahi ünleme gidiyorum koşarak.
Aslan geliyor, kaplan geliyor.
Hayır! Ay git git git. Vallahi bir şey yapamam, git. Git! Hayır hayır hayır. Kaç kaç ya. Of ya, her yer çok tehlikeli. Yeter artık ya. Ah, her yerden bir şey çıkıyor ya. Hah, bot var orada. Dur lan, şu kampta belki mermi vardır. Oğlum silah nasıl değişiliyor bak, çok sinir oldum şu an. Bir iki basıyorum gelmiyor. Aa, el kitabı. Kitabı. Nasıl değişiyor silah?
Ananı satayım, kaç. Net ölürüz. Orada biri var. <laughs> Ananı satayım. Kendi elim bir şey olur. Tamam, nasıl? Bunu çözmemiz lazım. Ne oluyor lan? Biri geğirip duruyor. Ne yapacağım? Ne lan? Dur. F bıçak. Aa, F bıçak aklımızda olsun. Biri sıçıyor galiba. Ananı satayım. Tüm tuşlara basıyorum sıra sıra. Ay dur, M. <laughs> Taş zarar ver.
I'm getting bored now.
Korkuyorum. F. Tamam. Gizli gizli yıkacağız F ile. Hadi şuradan bir mermi. Gel, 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 gel. Çat! Vallahi bir iki üç dört olmuyor, anlamadım. Ya bok gibi silah. Ne oluyor lan? Çok tehlikeli ya. Nasıl olduğunu bulmam lazım. Scroll'la kontrollerde olabilir mi? Hoş geldin Gizem. Bilen yok mu ya? Dur lan. Cephe silahı ne lan? Ananı avradını. Dur. O lazım olursa. İyiyiz bebeğim. Yeni oyun oynuyoruz. Sen nasılsın?
Kırdın kırdın. Mermim yok. Ne oluyor lan? Bize mi sıkıyor onlar? Allah için A K mermisi ver ya. Ay! <laughs> Ya pistole nasıl geçeceğiz? Hiç mi bilen yok? Menüden üretim bölümüne gidin. Evet. Fazla silah taşımanızı verecek kılıf yapma. Silah kılıfları. Keçi derisi gerekiyor. Eyvah. Oo, çok craftlamamız lazım. Sıçtık. Shift'le gideceğiz mecbur. Ya Allah'ım her yerde aslan kaplan bir şey var ya. Bana mı gırlıyor? Let me go mu? Ah! Ya seni, seni var ya, seni, seni, seni öldüm öldüm öldüm. Ah. Aa! Ya benim tabancam nerede ya? Tabanca. Sahipsin. Bir dakika, kaç dolarım var? altı yüz dolarım var. Çantayı alamıyor muyuz yani? Sat. Asker kolyesi sat abi. Ne işime yarayacak? Köpek derisi, bitki. Özel ürünler. Tamir aleti, yay. Sat, sattım bile. <laughs> Sarf malzemesi. İlaç. Al ya. Lazım olur. Zırh. Al. Mermi almamız lazım.
He. Yayızdayız. Ee, yanlış yazmışım. Acele edeyim derken. Düzeltelim. Tamam. Şimdi. Tabanca mermisi, S M G mermisi, A K mermisi. A K'nin adı ne ya? Ay buradan çık. Buradan çıkıyor. Şimdi ne oldu? Sıçtı galiba. A K mermisinin adı ne? Bu silahın adı ne şimdi? A K mermisi alalım. S M G mi oluyor? Pomp, saldırı tüfekleri. Heh. Tamam. Mermi. Saldırı tüfeği mermisi. Oh, işte bu. Hoş geldin Yahya'cığım. Tamam, şimdi. Oraya hızlı seyahat yapılıyor mu cidden ya? Boş yere uğraşıyoruz. Haritada yok. Hızlı seyahat yeri. Ünlem olan yer nerede? Solda da nerede solda? Uzak yani. Ha, buraya hızlı seyahat yok. Seve seve gideceğiz. Araba yok mu ya?
You look skinny. You had me worried you'd forgotten how to cook. <laughs> You're my cousin. You know you're the only
Görevlere baksana. Görevler. Karakol. Tam zaten bu görevin devamı. Onunla gidip konuşmam gerekiyor. Ama hızlı seyahat yok. Aha, bununla gidelim işte. Hayır ya. Ha, bu görevmiş. Araba yok mu?
Yok yok, şu ünlemli yere gitmemiz lazım az önceki. Kaç. Ya uf. Kaç. Dodge'laya dodge'laya. Dodge Mechanics. Atlattım galiba. Lan burada. Hayır. <laughs> Delireceğim. Ha. Şu an en iyi yerde uyandırdı beni ya. Şükür ya. Gömle, benim göm gömlek mi? Dur. Yolları takip ederek gidelim. Arabadan da olmayalım ya. Ah! Arkada kaldı lan. Ne oldu şimdi bu taraf diyor. Ha buradan herhalde. Ay. Yeter ya. Ha bizim kamp burası. Değil mi? Niye böyle müzik çaldı? Olmuyor olmuyor. Hızlı hızlı işareti yok. Tam bizim köy bu. Niye biz bu kadar panik? Oğlum biz dönüp dolaşıp aynı yere mi geldik? <laughs> Tamam. İşaretle. Yok gidemiyorsunuz şey. Dönüp dolaşıp aynı yere gelmem peki. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Dün bakamadım evde. Oo, afiyet olsun. Dün market oynadık saatlerce. Saldırı tüfeği mermisi. Fullmüş, tamam.
Keep those radio towers online.
Ya keşke çanta satsa ya.
If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Ha, araba var. Şurada da var. Heh. Bu sefer gideceğim. Arkamda gözüküyor. Buradan sol yapacağız. Ama orası da yaya yolu. Allah. Koş koş koş. Aa! Ama bu sefer doğru yola girdik. Allah. Oo, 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 canım acıdı. Canım acıdı. Canım acıdı. Lan biz bunların kampına girdik yanlışlıkla. Az kaldı, az kaldı. Ne tehlikeli yerdeymiş bu ya. Radyo kulesi aktif et diyordu. Dur bakayım. Radyo kulesini aktif edelim gelmişken.
Ananı bize mi sıkıyor? Yok. Nasıl çıkacağım buraya? Buraya yüzerek gidelim ya da boş ver, hiç radyo kulesi falan karıştırma ya. Şu karşıdaki yukarısı. Boş. Az kaldı lan. Geldik sayılır. Ne oluyor? Ne? Müellidine göre keçi mi şey mi? Keçi lazım bize. Silahlık için. Ananı! Ananı! Ya hayır ya. Keçi değil miydi o? Keçi değil miydi ya? Aha geldik sayılır. Bence hiçbir yere sapmayalım. Şu görevi bitirelim bir an önce. <laughs> Oh be. Geldik. Oh şükür yaptık.
See anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Doctor Bernhardt here, or in and out, as the case may be. <laughs>
Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
One of your friends. Huh. I am, uh, distilling a batch later today.
What?
Ot mu toplatacak?
Oh, you... you mean the girl, Daisy.
Oh, it was Daisy.
I assumed you to be speaking in code.
Where is she?
Well, she's in my house. Uh, here.
Evde mi? Aha. Şöyle bir ev alacağım ileride. Ben baba ben ya.
She's burning up.
Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of Antiaris toxicaria, upas trees.
Çok mu az?
Highly poisonous latex. I have been administering an antidote.
Yükseltelim. Niye söylemediniz sabahtan beri? Heh. İşte bu.
Well, I did just examine the box.
It's empty. Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs.
Yok İrem, sana demiyorum ya.
To the west. Thank you, Doc.
Diğerlerine söylüyorum. Sabahtan beri izliyorlar, hiç söylemediler.
I'm sorry for the rush.
Think nothing of it. The girl must live. For you and me both.
Niye söylemediniz lan? Alayım mı boynuzun ölçüsünü? Derindeki mantar. Of, görevi görevi bıktım ya. Melis'i duyalım diye. Ubu. Ubu. Nasıl ama farklı oyun oynamak? Güzel değil mi? Story mode bile. Oh yeah. Oy. <laughs>
These cliffs aren't west. Great. You didn't mention the cave was underwater.
Aa. Eyvah, boğulmayak. Heh. Ah. Oha, çok güzel.
This crazy doctor better know what he's doing. Leap of faith.
Ne? Karşıya mı atlayacağız?
Ha, aşağı atlayacağız. Oy. E bu ne? Aynı yere geldik. Bu nasıl? Oraya nasıl atlayacağım ki? Şuraya mı çıkmamız lazım? Ha tamam. Bu ne lan?